Hatta şöyle şu kıyafetimle de çok hoşumuza gitti. Sinem dedi ki Zeynep abla çok güzel. Ne ablası ya? Bu kız benden 3 yaş küçük. Sinir oluyorum sana.
<laughs> Ben öyle demiyorum ki hiç zaten.
Demedin ama hep bana, <laughs> ben senin gözünde ablayım kendimce. <laughs> Yani bu kıyafetle de çok şık durdu. Bence zaten bunun her rengi çok güzel olacak. Bundan yola çıkarak ben bunu yeşil yapmaya karar verdim. Onu da şöyle şu şekilde yapacağım. Şimdi Neriman dedim ki sen hafiften bir başla. Ben çünkü başka bir örneğe devam ediyorum bir yandan da.
Başlayayım. Ama duruşu çok güzel oldu şişteki. Şöyle bakın göstereyim.
Muhteşem oldu.
Ay çok güzel olacak.
Evet evet. Bittiğinde harika olacak.
İspin'in Sage 137A ile Aura'nın Aura demişim. Evet, Gazzal Aura'nın bu yeşil degrade
Gazal'ın aurası.
Hı hı.
tonuyla bu şekilde yapacağım Selanik. Zaten bu çantanın adını Sinem koydu. Selanik.
<laughs> Selanik oldu.
<laughs> Kendi böyle yapıyorum. <laughs>
Selanik.
Yakışan bir isim oldu.
Evet, Selanik kiti diye sorabilirler.
Aynen, çok güzel oldu.
<laughs>
Evet ve şimdi hani onun farklı renkte bir derisini hazırlayacağım. Ve bunu bu şekilde bir göreceğiz bakalım nasıl olacak. Ben çok beğeneceğinizi düşünüyorum.
Hmm, evet.
Öyle bir şey yok zaten, beğenmemek gibi beğeneceksiniz.